on sekiz Eylül iki bin yirmi tarihine geldiğimizde, bu da çok kritik, Atatürk'ü soykırımcı ile ilan eden, Türk milletini soykırımcı ilan eden H D P'nin sözcüsüne Cumhuriyet Halk Partisi'nden hiçbir tepki verilmedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nden sadece bir tepki verildi. Onu veren de Mehmet Ali Çelebi. Nerede Atatürk'ün partisi? Atatürk'e katliamcı, Türk milletine soykırımcı diyor H D P'nin sözcüsü. Tek bir tepki yok. Onu da biz verdik. Onlar C H P'li, biz değiliz tabi. Ekim iki, Ekim iki bin yirmi Kapalı milletvekili grubu toplandı. Kapalı grup. Orada artık söylemenin yeridir bunu da. Dedik ki yüz otuz beş milletvekilinin huzurunda bunlar ışığımız Öcalan diyor. Biz ışığımız Atatürk diyoruz. Peki biz bunlarla H D P ile nasıl yan yana geliyoruz diye sordum. Birkaç milletvekili daha sordu. Bazılarının başına gelmedi, kalmadı bu arada. Onlar da kendileri açıklamalarını yapsınlar. Verilen cevap: H D P'yi terörle yan yana getirmeyin. Yorum burada halkımızı. Bunun üzerine on üç Ekim iki bin yirmide veda ziyaretlerine başladık. Açıktan milletvekillerini dolaşmaya başladık. Veda ziyaretlerine başladığımız gün, iki gün sonrası Sayın Özgür Özel ve Veli Ağbaba görüşelim dediler. Biz git-, gidiyoruz, uyarılarımızı yapmışız. İki sene, üç sene tam gidiyoruz dediğimizde sizinle görüşelim. Peki görüşelim. Görüştük. yirmi yedi Ekim iki bin yirmide Genel Başkan'la da görüştük. Sonuç? Hiçbir şey. Sıfır. Onun üzerine o partideki yıkıcı, bölücü on Aralık yapalım, yapılanmasına karşı on Aralık iki bin yirmi tarihinde de bir mektup yazdık. Kamuoyunda da bu gündem oldu. Bu tabi gizliydi. Basının bundan haberi yoktu. Biz mektubumuzu yazdık. Çünkü görüşmelerden fayda elde edememişiz. Hiçbir şey yapamamışız. En son bari mektup yazalım. Görüşmelerimiz, yani düşüncelerimiz tarihe geçsin dedik. Ardından on dört Aralık'ta Oğuzkan Salıcı ile görüşme yapıldı. Oradan da bir sonuç çıkmadı. Bir ay cevap verilmemesi üzerine mektubumuza. Yani hiçbir gelişme olmadı. Kale alınmıyorsunuz. on beş Ocak iki bin yirmi bir'de ben sosyal medyadan bu mektubun içeriğini paylaştım. Devlette de bir ay cevap verilmezse gereği yapılır biliyorsunuz. Ardından yirmi altı yirmi yedi Ocak'ta Genel Başkan'la görüşme yapıldı ve şu altı madde.
Altı maddeyi genel başkana ilettik. Mektubu özetledim. Altı madde. Neydi o altı madde? Bir. Atatürk'le sorunu olanları partiden atın. Bu on Aralıkçı yapılanmaya, yıkıcı bölücü yapılanmaya izin vermeyin. Birinci madde bu. İki. Muharrem İnce olsun, diğer ötekileştirilen tüm parti önderleriyle görüşün, partide birliği sağlayın dedik. Yapıldı mı? Yapılmadı. En önemli üçü. Benim için, diğerleri değil. En önemli üçü. Üç. İttifak görüşmelerini seçim sathına bırakın. Birinci parti olmak için çabalayalım. Yani bu masa, altılı masa vesaire bu tarz işlemlere girişmeyin. Partiye zarar veriyorsunuz. Dört. H D P yönetimiyle ilişkilere net mesafe koyun. Aracısız doğrudan seçmene yönelik politika üretelim. H D P yönetimine mahkum değiliz. Seçmene yönelik politika üretebiliriz. O da yapılmadı. Beş. Kurucu değerlerle ilgili en ufak taviz vermeyin. Ki sonrasında gördük. Altılı Masa'nın mutabakat metninde bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'na e, referans verildi. Burada ne kadar haklı olduğumuz bir kere daha ortaya çıktı. Altı, parti içi demokrasi adımları atın. Şimdi bunları neden anlatıyorum? Yani kim tutarlı, hani tutarlılık sorgulaması yapılıyor ya. Bugün Memleket Partisi daha sonra neden, neden Cumhur daha tutarlı dediğime kadar geleceğim. O mücadele nasıl yapıldı onu gösteriyorum.